Allah'ın hükmüne boyun eğmek bölümündeyiz. Allah'ın hükmüne boyun eğmenin kaçınılmaz olduğu ve buna davet edilen, maruf ile emir ve münkerden nehi olunan kimsenin ne demesi gerektiği. Allah'ın hükmüne boyun eğ denildiği zaman veya şu doğrudur bunu yap, şu yanlıştır bunu yapma denildiği zaman nasıl cevap vermek gerekir? Böyle bir bölüm açmış İmam Nevevi Hazretleri. Önce ayet-i kerime. Nisa suresi 65. ayet-i kerime. Estağfirullah. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumme la yecidu fî enfusihim haracan mimma qadayte ve yusellimu teslîmâ. Hayır, asla. Rabbine yemin ederim ki aralarındaki anlaşmazlıklarda seni hakem kabul edip sonra da verdiğin hükümden kalplerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam anlamıyla teslim olmadıkça iman etmiş sayılmazlar. Kuvvetli bir yeminle başlıyor ayet-i kerime. Kesinlikle diyor böyle olması gerekir. Nedir? İnsanlar aralarındaki anlaşmazlıklarda mutlaka seni hakem tayin edecekler ve senin verdiğin hükme gönüllerinde bir sıkıntı duymadan teslim olacaklar. Böyle olmadan Müslüman olunmaz. Müslüman olmak için Peygamber Efendimizin hükmüne gönülde bir sıkıntı duymadan teslim olmak gerekir. Bundan önceki sünneti ve edeplerini koruma konusunun başında, önceki programlarımızda görmüştük sünneti ve edeplerini koruma, sünnete sıkıca sarılma diye. Bu konunun başında bu ayetin mahiyetini ve gerektirdiği hükümleri açıklamıştık. Önceki bölümlerde bahsetmiştik bunlardan. Bu ayet-i kerime neyi gerektiriyor? Aynı şeyleri burada tekrar etmeyelim. Ancak bu ayet-i kerimenin burada yeniden zikredilmesinin sebebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e uymanın, onun emir ve yasaklarını dinleme ve sünnetine tabi olmanın, Allah'ın hükmüne boyun eğmenin icap ve gereklerinden olduğunu bir kere daha hatırlatmaktır. Yani Peygamber Efendimiz'e itaat, onun sünnetine uymak, Allah'a itaatin bir gereğidir. Ben Allah'a itaat ediyorum diyorsa bir insan, onun peygamberine, elçisine de itaat etmek zorundadır. Çünkü o göndermiştir. Kul in kuntum tuhibbunallaha ayet-i kerimesi de eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun de diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimize uymak. Allah'ı seviyorum, o zaman Allah'ın gönderdiği elçiye uyacaksın. Çünkü bütün bu sayılanların kaynağı ve peygamberin dindeki yerini bize gösteren, öğreten Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim defalarca Allah'a ve Resulüne itaati, Resul'e uymayı, itaat ve ittiba. İtaat boyun eğmek, ittiba tabi olmak, uymak, peşinden gitmek. Bunları defalarca Allah Teala bize emrediyor. Yani ben bir elçi gönderdim, elçime uyun diyor. Ama bazı insanlar da çıkıyor diyorlar ki Kur'an bize yeter, sünnet Kur'an'a şirk koşulmaz. Kur'an varken sünnet de ne oluyormuş? Sünnet Kur'an'a şirk koşulsun diye böyle bir mantıksız bir şey söylüyorlar, söz söylüyorlar. Buna inanan insanlar da oluyor maalesef. Halbuki biraz daha aklı selimle düşündüğün zaman Allah Teala diyor ki ben kitap gönderdim, peygamber gönderdim. Peygamberime de itaat edin. Bu peygamberim benim bu kitabımı açıklayacak diyor. Ama insanlar ne hikmetse bu bütünü göremiyor. Bu bütünün bir parçasına yapışarak bir kendine göre de fasit bir mantık kıyas yaparak böyle anlamsız saçma iddialarda bulunabiliyorlar. Diğer ayet-i kerime Nur suresi 51. ayet-i kerime Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnnemâ kâne kavlel müminin. Müminlerin sözü ancak şöyle olur. İzâ du'u ilallâhi ve rasûlih. Allah'a ve Resulüne çağrıldığı zaman gel Allah'ın kitabına, gel Allah'ın emirlerine, dinine, gel Allah'ın elçisi Resulü ne diyor, onu dinle, ona itaat et diye çağrıldığı zaman müminlerin sözü ancak şöyle olur. Başka türlü olmaz. Liyahküme beynehum. Aranızda hüküm versin. Aranızda hükmü Kur'an ve sünnet versin diye çağrıldığı zaman en yegulu semi'na ve atana. İşittik ve itaat ettik demekten başka bir cevap olamaz. Yani Resulullah Kur'an'dan ayrı bir şey mi söylüyor ki? Kur'an bize yeter, hadis Kur'an'a muhaliftir veya yanında ayrı bir şeydir. Hadis Kur'an'dan ayrı bir şey değil. Hadis, sünnet Kur'an'ı açıklayan bir şeydir. Onun tatbikini gösteren bir tefsirdir. Dolayısıyla Allah ve Resulü hükmettiği zaman, Resulullah da hükmettiği zaman yine Allah Teala gibi bir açıklama yaptığı zaman, bir hüküm koyduğu zaman ortaya, Kur'an'dan anladığından bir hüküm koyduğu zaman Müslüman semi'na ve atana der. Tabii ki araştırır. Yani bu hadis, bu sünnet sahih midir? Doğru mudur? Nasihi mensuh var mıdır? Ulema bunu nasıl değerlendirmiştir? Bunu tabii ki araştırır. Sonunda bu sünnet sahihtir, mensuh da değildir. Bu neticeye vardıysa semi'na ve atana, işittik ve itaat ettik der. Halbuki sünnet muhalifleri ne yapıyor? Tamamen kendi nefislerine, hevalarına göre. Canlarının istediği zaman en zayıf rivayetleri bile kabul ediyorlar.
Hevalarına uymadığı zaman en sağlam, en sahih rivayetleri bile diyorlar bunlar hadis zaten, bunlara inanmamız gerekmez diyerek bir kenara atıyorlar. Bunlar اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ ayet-i kerimesinde iki ayette geçiyor bu. Hevasını ilah edineni gördün mü buyuruyor Cenab-ı Hak. Hevasını ilah edinmiş. Önce hevası bir hüküm ortaya koyuyor. Sonra o hevası için Kur'an'dan, sünnetten, başka bütün ilimlerden ne bulduysa hepsinden delil arıyor. Halbuki yapılması gereken nedir? Delillerin peşine takılarak deliller bizi nereye götürüyorsa dürüstçe onların götürdüğü yere gitmektir. İlim adamlığı, içtihat budur. Delil seni nereye götürüyorsa oraya gideceksin. Delil demişler. Delil ne? Yol gösteren demek. Delil bir şeyi gösteren demek. Sağlam göstericiler var. Diyorsun ki bu bana neyi gösterecek acaba? Onun peşine takılıyorsun. Usulünce ilmi bir şekilde onun takip ediyorsun. O seni nereye götürdüyse o kanaata varıyorsun. Müçtehitlerimiz bizim öyle yapmışlar. Delilleri nedir? Kur'an'dır, sünnettir, icmadır, kıyastır. Bunları almışlar. Bunları ilmi bir şekilde takip etmişler. Nereye götürdüyse oraya gitmiş. Demiş ki bana göre böyledir. Belki o kanaatı, o içtihadı diğer müçtehitlerin içtihadıyla aynı olmayabilir, farklı olabilir. Demiş ki ben buraya geldim. Yani deliller beni buraya getirdi. Peki neden deliller insanı farklı farklı yerlere götürür? İnsanın farklı akli seviyesi farklı olur. Anlayış, fehim seviyesi farklı olur. İçinde bulunduğu şartlar farklı olur. Dolayısıyla farklı etkenler sebebiyle aynı deliller farklı insanları farklı yerlere götürebilir. Cenab-ı Hak da bunu böyle murad etmiş zaten. Herkesin aynı yerde bulunmasını istememiş. İsteseydi insanlar ihtilaf etmezlerdi diyor ayet-i kerimede. Cenab-ı Rabbin isteseydi hiç ihtilaf etmezlerdi. Felaha, kurtuluşa kavuşacak olanlar işte bunlardır. Kim kurtuluşa erer? Allah ve Resulü sizin aranızda hüküm versinler çağrıldığı zaman semi'na ve ata'na diyen müminler felaha ererler. Müminlerin en mühim vasfı ve onları münafıklardan ayıran temel hususiyeti Allah ve Resulünün sözlerini dinlemek ve itaat etmektir. Çünkü aynı surenin 47-50. Ayetlerinde Nur suresinin münafıkların nitelikleri, vasıfları anlatılır. Münafıklardan bahsedilir ama müminler de böyledir diye sonunda nokta konulur. Ve Allah Resulüne inandık ve itaat ettik deyip arkasından yan çizdikleri, aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıkları zaman da içlerinden bir kısmının yüz çevirdiğinden bahsedilir. Münafıklar iman ettik der, yan çizer. Gel Allah ve Resulü hüküm versin der, yüz çevirir. Münafıklar böyledir ama müminler ise semana ve atana derler.
Sonra haklarına şu hüküm verilir. Münafıkların kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa şüphe ve tereddüt içinde midirler? Yoksa Allah ve Resulünün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, asıl zalimler kendileridir. Kalplerinde hastalık mı var? Evet. Yoksa şüphe tereddüt içinde midirler? Şüphe içinde veyahut da kesin küfür içinde ama imanlı görünüyor. Allahu alem. Yoksa Allah ve Resulünün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Yani gel Allah ve Resulü hüküm versin ya Allah ve Resulüne gidersek haşa bize haksızlık eder. Öyle mi düşünüyor? Bir insan demek ki böyle düşünüyorsa Allah'ı tanıyamamış demektir. Yaratıcısını tanıyamamış demektir. Resulullah'ı tanımamış demektir. Allah ve Resulü asla kıl kadar zulmetmez, haksızlık etmez. Baştan belki aleyhine zararına göre gibi görünebilir bazı hükümler. Yani gidiyorsun bir hüküm, İslam'ın bir hükmüne müracaat ediyorsun. Ya bu benim maddi olarak zararıma. Ama o sonuçta sana büyük karlar getirecektir. Gerek dünyada gerek ahirette. İşte onların bu olumsuz ve yakışıksız tavırlarına karşılık müminlerin tavrı bunun tam aksi olup işittik ve itaat ettik derler. Münafıklar gibi düşünmezler. Allah ve Resulü bize haksızlık eder diye korkmazlar. Cenab-ı Hak diyor ki hayır, asıl zalimler kendileridir. Bunların bütün Allah ve Resulü onlara haksızlık etmez. Bunlar kendileri zalimdir. Kendisine zulmediyor öncelikle. Sonra diğer insanlara zulmediyor. Sonra Allah ve Resulüne haksızlık ediyor. Bunların zararı kendisine. Müminler ise bunların aksine işittik ve itaat ettik derler. Ve bu sözlerin gerekleri ne ise yerine getirirler. Sadece sözle de kalmaz. Gereğini de yaparlar. Herhangi bir konuda şeriatın hükmüne çağrıldıkları zaman ona uymaları müminlerin üzerine farzdır. Yani bir hüküm gerekiyorsa şeriatın hükmü olması gerekir. Yani biz Allah ve Resulüne boynumuz kıldan incedir ama bu işi biz kanunla halledeceğiz. Bazen beşeri kanunlar, özellikle miras gibi konularda veya başka konularda ilahi kanunlara uymayabiliyor. Müslüman insanlardan böyle şeyler anlatılıyor. Diyorlar ki efendim siz böyle işler yapıyorsunuz ama bu işler kanuna göre uygun bile olsa şeriata göre uygun değil, haksızlık oluyor. Allah ve Resulü böyle istemiyor. Diyor ki Allah ve Resulü'nün başımız üzerinde yeri vardı ama biz bu işleri kanuna göre halledeceğiz diye böyle acayip garaip anlayışlar ve uygulamalar görülüyor, müşahede ediliyor. Bu konuda uyanık olmak lazım. Yani avukatın, hakimin beşeri hukukla sana verdiği hak her zaman hak olmayabilir. Kanunen bir şey elde edersin ama hakkıyla onu almamış olabilirsin. Hak nedir? Hak Allah'ın sana verdiği şeydir hak.
Allah Teala sana verdiyse o haktır, vermediyse o senin hakkın değildir. İstediği kadar bütün dünya toplanıp bu kanunidir, bu düzgündür diye sana versinler. Bugün görüyoruz yani. İnsanlar o kadar yanlış şeylere doğru diyor ki, bütün en ahlaksız şeyleri bile çıkıyor koca koca insanlar, zahiren baktığında böyle adam zannedeceği insanlar çıkıyor. Diyor ki bu ahlaksızlık değildir, bu haktır, bu herkesin özgürlüğüdür, serbesttir, yapabilir, yapması lazım falan. Halbuki bakıyorsun ki söylediği şey en iğrenç, en yapılmaması gereken şey. Buna hak diyebiliyor insan. Dolayısıyla insanın hak dediğine pek güvenmemek lazım. Allah Teala neye hak dediyse o haktır. Neye haksızlık dediyse o haksızlıktır. Bundan kaçınıp, yani Allah ve Resulü'nün hükmünden kaçınıp çekinmek ise haramdır müminler için. Allah ve Resulü'nün hükmünden kaçınmaması lazım. Çünkü imanın ve itaatın gereği budur. Kurtuluş erenler de sadece böyle davrananlardır.